Şu ana kadar pandeminin etkileri yavaş yavaş azalmaya başladı. Özellikle Rusya'nın 21 Haziran'dan sonra uçuş yasağını kaldırması, Avrupa'nın 1 Temmuz'dan sonra kaldıracağını ilan etmesi ve aynı zamanda Sayın Cumhurbaşkanımızın vermiş olduğu beyanatla 1 Temmuz'dan sonra gece özellikle 12'ye kadar restoranların açık kalması ve yavaş yavaş normalleşmenin vermiş olduğu etkiyle bizim Temmuz-Ağustos aylarımızın yoğun geçeceği görünüyor. Şu anda otellerde doluluklar %50-60'lara dayandı ama Temmuz-Ağustos ayının dolulukları ise sanıyorum %80, oteline göre %100, bazı otellerde ise 80-100 aralığında olacağını tahmin ediyoruz.
Ruslar nasıl etkileyecek Bodrum'u? Türkiye'yi.
Ruslar olumlu etkileyecek şu anda çünkü çok ciddi anlamda turist yok. Şu anda otellerimizin büyük bölümü yerli turiste dolu. Çok az miktarda Ukraynalı, Romanyalı, Avrupalı ve Rus gelmeye başladı yeni yeni. Bunun tahmin ediyorum Temmuz'un ikinci yarısından sonra daha çok turist göreceğiz ve sezonun başında kaybettiğimiz süreci umuyorum Eylül ve Ekim aylarında telafi etmeye çalışacağız.
Peki bayram, umutlu muyuz bayramdan? Özellikle Kurban Bayramı'ndan.
Şu ana kadar açan tesisler, yeni açan tesislerde bir belli doluluk boşluklar olduğu için onlar bir miktar promosyon fiyatlar vermeye başladı. Ama biz hiç kapatmadığımız için, uzun vadeli bir 12 aydır açık olduğumuz için şu anda bile rezervasyonlarımız %80 doldu görünüyor. Ve hiçbir indirim yapmadan istediğimiz fiyattan verebiliyoruz. Bayram ayında da minimum 5 gece veriyoruz. 2-3 gecelik konaklamaları da vermiyoruz. Dolayısıyla bayramın şimdiden söyleyeyim çok az sayıda yeri kalan veya yeni açılan otellerden rezervasyonlarını yapmalarını öneriyorum.
He, dayı ben çılgına bir dedi.
Yani yine insanlar fazla rahatsız.